BAK SEÇİM GELİYOR Bak geliyor seçim. Adaylar var biçim biçim. Siyasiler diyor ki bizi seçin. Halk diyor önce boğaz, önce geçim. Gelen diyor beni seçin. Her gün sokağınızdan geçim. Yollarınızı yaparım o biçim. Her şey yaparım sizin için. Ama siz de beni seçin. Halk da derse ki 5 yılda bir olur seçim. Şöyle siz de bir bir karşıma geçin. 5 yıldır hiç uğramadınız niçin? Şimdi siz de benden, oyumdan vazgeçin. Şimdi siyasiler beni sevip sayar. Vaatler, sevgiler, kömür, makarna önüme koyar. Maneviyatımı okşar, vaatlerle gözümü boyar. Nasıl olsa seçimden sonra beni bir kenara koyar. Geliyorsunuz 5 yılda bir. Sonra unutuyorsunuz bir bir. Etrafımız pislik, duman, kir. Daha önce değildim, şimdi mi oldum ağa, paşa, pir? Çağırıyorsunuz sandık başına, aşık mı oldunuz kara kaşıma? Bir oy için düştünüz peşime, ne geldiyse siyasilerden geldi başıma. Bütün partileri bir kefeye koyamam. Hepsini burada tek tek sayamam. Halkından kopmayan bir parti var gönlümde. Centilmenlik gereği onu da burada sayamam. Bunlar bir yana, bugünlerde etraf renkli neşeli. 5 yılda bir olur bu atmosfere düşeli. Adaylarımız olsun akıllı, bilgili, ideal ve neşeli. Adayımız seçilirse biz de olalım dört köşeli.